Ay şekerim, senin kapında bir kısmet var. Hoş senin gibi bir fal uzmanına da böyle bir şey söylenmez ama haddimiz değil.
<laughs> Aman saçmalama kız, söyle hadi ne gördüysen.
Bak çok yakında olacak bu iş.
Hangi iş?
Ayol kapındaki iş diyorum ya. Yazıyorum buraya, an meselesi.
Ay hangi münasebetsiz bu? Dur ben bakıp geliyorum, lafını unutma hayatım.
Uf, tamam.
Ferda abla, bana da kahve falı bakar mısın?
Daha dur bakalım, sen çocuksun. Bir büyü hele.
Tamam peki.
Aa! Ay Ferda! Ferda! Ay bu canlı çocuk kız. Çocuk bırakmışlar. Kızım!
Aa, ne oldu?
Bebek! Bu muydu kız kapıdaki kısmet dediğin?
Aa, Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa! Aa! Bırak şimdi okumayı kızım, sonra okursun. Buz olmuş bu çocuk Ferda.
Aa,
Nereden çıktı, kimin çocuğu bu anam?
ne bileyim.
Ay sen kimsin? Ay şaştım kaldım. Neyin nesi bu çocuk?
Oy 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 canım benim, canım canım canım.
Kim bırakır kapıya?
Ay ne bileyim Suat, o kadarı çıkmadı falda.
Çıktığı kadar yetti zaten. Ne biçim fal bakmaksa bu seninkisi. Ay.
Aa, şuna bak, ne kızıyorsun ayol? Ben mi doğru bıraktım kapına?
Oy, şu güzelliğe bak Ferda. Hii! Kızım hasta bu. Cayır cayır yanıyor bu çocuk, ateşi var.
Anne, bizim mi oldu bu bebek şimdi?
Ay hayır kızım, ne alakası var?
Oynayabilir miyim onunla?
Kızım bunaltma beni, çocuk hasta diyorum, bu ne diyor? Kız Ferda, bu çocuğu bir yerlere haber vermek lazım.
Hmm.
Dur ben Hüsnü'yü arayayım ha.
Canım benim, canım canım.
Bırak şimdi Hüsnü'yü, bırak.
Uy.
Önce göstermek lazım bunu bir yere Suat. Çocuk sağlığa falan. E mikroplu hastalığı falan vardır. Sendeyken başına bir hal gelirse Allah korusun yani. E dert alırsın.
Doğru kız, bak iyi düşündün onu. Biz bunu en iyisi çocuk sağlığına götürelim, hadi. Ana çocuk sağlığına götürelim.
Hadi.
Heh.